Türkiye'de bugün basın özgürlüğüne yönelik endişeleri daha da artıran önemli bir gelişme yaşandı. Gazeteci Barış Pehlivan, Serhan Asker ve Seda Selek gözaltına alındı. Bu olay sadece gazetecilere yönelik baskının bir örneği değil, aynı zamanda ifade özgürlüğünün ne kadar dar bir alana sıkıştığını gösteriyor. Gözaltıların ardındaki gerekçeler ve olayların gelişimi ciddi soruları beraberinde getiriyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun geçtiğimiz günlerde bir basın toplantısında yaptığı açıklamalar bu olayların fitilini ateşledi. İmamoğlu, bir bilirkişiyi hedef alarak kendisiyle ilgili davalarda taraflı raporlar hazırladığını ve adil bir yargılama sürecini etkilediğini iddia etti. İmamoğlu'nun açıklamalarında adı geçen bilirkişiye yönelik eleştiriler basında geniş yer buldu. Barış Pehlivan, bu süreçte adı geçen bilirkişiyi arayarak görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmenin detaylarını kamuoyuyla paylaştı. Bu gelişmelerin ardından gazetecilere yönelik bilirkişiyi etkilemeye teşebbüs ve kişiler arasındaki konuşmaların kaydedilmesi ve ifşa edilmesi suçlamaları yöneltildi. Pehlivan'ın yanı sıra Serhan Asker ve Seda Selek de aynı kapsamda gözaltına alındı. Bu tutuklamalar, gazetecilere yönelik sistematik baskının bir devamı olarak görülüyor. Özellikle seçim sürecine yaklaşırken, medya üzerinde artan kontrol ve muhalif seslerin susturulması, iktidarın medya stratejisiyle ilgili ciddi soru işaretleri doğuruyor. Barış Pehlivan'ın telefonla bir bilirkişiyle yaptığı görüşme ve bunun haberleştirilmesi, gazetecilik faaliyeti kapsamında değerlendirilmeli.
Bakın on iki yıl sonra bile olsa sakın haklarınızı savunmayın.
Ancak bu durum, adalet sistemi tarafından suç olarak nitelendirildi.
Sakın Gezi Parkı gibi toplumsal olaylarda bir hassasiyet göstermeyin.
Bu, basın özgürlüğü açısından kabul edilemez bir duruma işaret ediyor.
Biz on iki yıl sonra sanatçıları dahi gözaltına alabiliyoruz diye dünkü tutuklamalar.
Bu tutuklamalar sadece gazetecilere yönelik değil, topluma yönelik de bir mesaj içeriyor.
Bugün de Halk T V, yani neredeyse birkaç tane, yani parmaklarımızla bile daha az sayıda basınımız var.
Amaç, muhalif sesleri susturmak ve eleştiri kültürünü tamamen bastırmak olabilir. Türkiye, uzun süredir basın özgürlüğü sıralamalarında alt sıralarda yer alıyor.
Bu gerçekleri aktaran, topluma doğruları aktaran, yani aslında halkın ihtiyacını gerçekleştiren, doğru gerçekleri öğrenme haklarını yerine getiren gazetecileri şimdi içeri almaya başladılar.
Barış Pehlivan ve diğer gazetecilere yönelik bu tutuklamalar, sadece basın özgürlüğüne değil, halkın bilgi edinme hakkına da vurulan bir darbedir.
Üç gazeteci aldılar.
Gazetecilerin susturulduğu bir ortamda halkın gerçeğe ulaşma şansı kalmaz.
Üçü de farklı farklı. Serhan Asker bugün milletvekillerini ziyaretteydi.
Eğer gazeteciler özgürce soru soramıyorsa, kim toplum adına gerçeği ortaya çıkaracak?
Meclisten çıkar çıkmaz tutuklama oldu. E diğer arkadaşımız evinde tutuklama oldu.
Eleştiriler bastırılırsa, hukuk devleti nasıl işleyecek?
Diğeri de Barış'ta neredeyse program esnasında programdan alınıp götürecekler.
Sosyal medyada bu olayı gündemde tutmak, kamuoyu yaratmak için etkili bir yöntem.
Bu bir korku iklimi yaratma operasyonu. Ama başından beri söylüyoruz.
Barış Pehlivan yalnız değil gibi kampanyalara destek vererek farkındalık yaratabiliriz.
Bugün Genel Başkanımız dün konuşmasında uzun uzun aktardı. Bu yaptıklarıyla bu toplumun
İktidar kontrolündeki medyanın aksine, bağımsız habercilik yapan gazetecilere ve platformlara maddi ve manevi destek sağlamak önemli.
Bu tutuklamalar yalnızca bir başlangıç olabilir.
Barış Pehlivan, gazeteci Barış Pehlivan, Serhan Asker ve yine Seda Selek e, gözaltına alınmış.
Hukuki süreçlerin şeffaf bir şekilde ilerlemesi için davaları takip etmek ve hukukun üstünlüğüne sahip çıkmak gerekiyor.
Şimdi gerçekten sormak istiyoruz. Sınırınız nedir?
Barış Pehlivan, Serhan Asker ve Seda Selek'in gözaltına alınması sadece bir grup gazeteciyi değil, tüm toplumu hedef alan bir adımdır. Bugün susarsak, yarın sırada kimin olacağını bilemeyiz. Bu nedenle gazetecilerin yanında durarak özgürlük ve demokrasi mücadelesine destek vermeliyiz. Demokrasi ancak toplumun mücadelesiyle var olabilir. Peki biz bu mücadeleye hazır mıyız? Özgür bir Türkiye için susma, gerçeğin yanında ol. Bugünlük Ters Yüz'den bu kadar. Eğer içeriklerimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve güncel videolar için bildirimleri açmayı unutmayın. Unutmayın, gerçeği öğrenmek için birlikte sorgulamaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.